El-Fatiha. Ser ruhê şehîdê me El-Fatiha. Ma bütünê miriyê vî cebanê, bütünê şehîdê Musulmana, bütünê Musulmana tu af û mağfiret ke ya Rabbi. Ya Rabbi tu cihê wa, merteba wa cennet bike ya Rabbi. Ya Rabbi tu ma û hazira bütünê Musulmana gindê xatirê va şehîda. Ya Rabbi tu ummeta Muhammed tev af û mağfiret bike. El-Fatiha ma salavat. Bismillahirrahmanirrahim. Ser ruhê şehîdê me, bütünê miriyê vî cebanê El-Fatiha.
Yadê تصير ظالمان نكشن yadê. Yadê قرآن يا yadê. قربانك بلاد يا غيشوتي قربانك ما بلا كامل والقياس قنالي نبونا بابا بلا كامل يا دي تبقى يادي. شكر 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 يا خدي شكر يعني.
Benim ismim Ahmet, soy ismim Gök. Burası Seki Köyü, Gercüş'e bağlıdır. Yani Gercüş'ün bir köyündür. Batman vilayetimizdir. Ben burada Sekiköy'de ikamet ediyorum. Şu an Batman'da oturuyorum. Tabii olayından sonra köyü terk ettim gittim yani. Çünkü burada herhangi bir şeyim kalmadı. Bugün de Babalar Günü'nden geldiği için gene şehitlerimin mezarın başına geldim. Onları ziyaret ettim. Her Babalar Günü Allah kısmet ediyorsa geliyoruz. Çocuklarımızı, şehitlerimizi ziyaret ediyoruz. Vedalaşıyoruz onlarla. Dua ediyoruz. Böyle bir duygu yaşıyoruz. Mesela herkesin Çocukları ana babalar günü mesela onlara hediye götürüp getiriyor. Ben geliyorum, şehitlerimi ziyaret ediyorum. Sanki bana dünyalarca hediye vermiş gibi bana geliyor. Ama o acı benim kalbimden çıkmıyor. Sürekli ben bu acıyı yaşıyorum. Olay 92'de oldu. 6. ayın 22'sinde oldu. Gece saat 10.30'da PKK tarafından köyümüze baskın düzenlendiler. Köyümüzün etrafı hepsi çevirdiler. Çatışma çıktı. Çatışmamız 2,5 saat sürdü. 2,5 saatten sonra haber geldi ki bana, ben de Türk, tabii ki ben evde değildim. Ben dışarıdaydım. Ben de mücadelemi yaptım. Haber geldi, dedi ola senin evine ateş yakıyor. İçinde, evin içinde ateş yanıyor. Dedim ola çocuklarım hepsi, ailem hepsi gitti. Benim evime yakıcı molotof, roket atmışlar. Benim bu şehitlerim de hepsi yatakların içinde yatarken hiçbir şeyden haberi olmadan hepsi masum insanlar. Yani çoluk çocuk, daha 40 günlük kız bebeğim daha tırnakları çıkmadan. Annem 85 yaşındaydı. Rahmetli eşim 35 yaşındaydı. Yani o gece 8 tane ailemi şehit ettiler. Bir de köylümün de kuzenim de iki tanesi de aynı o gece şehit ettiler. Toplam şehidimiz 10 şehit oldu. Burada PKK terör örgütüne mesajım budur. Yani ben diyorum ki bu davayı bıraksınlar. Çünkü bu davanın sonu yoktur. 60 yıldır mücadele ediyorlar. Zerre kadar hiçbir şey elde etmediler. Etmediler yani, etmezler. Çünkü bir insan Allah, peygamber, din, diyanet yolunda yürümedik zaman Allahu Teala o insanların ne işi rast getirir ne iflah olurlar. Hiçbir şeye varmadılar, hiçbir yere varmadılar. İç güçlerin emrinin altında çalışıyorlar. Amerika yardım vermese, Rusya yardım vermese, İsrail yardım vermese ne yapacaklar? Kürt haklarının hiç hakkını savunma diye bir şey yok. Ben de Kürt'üm. Ben Kürt değil miyim? Bu şehit olanlar Kürt değil miydi? Kürt çocukları değil miydi? Kürt insanları değil miydi? Ne yaptılar? Hepsini şehit ettiler. Daha 40 günlük bebek, tırnaklar çıkmamıştı ya. Yani bu insanların ne hakları vardı bu insanlara? Bu masum insanlara, çocuklara ne hakları vardı? Şehitliğimizin yeri Sayın Hulusi Bey valimiz yaptı.
Allah razı olsun. Çok minnettarım ona. Çok teşekkür ediyorum. Kurban Bayramı'nı da candan gönülden kutluyorum. Buradan ta Antalya'ya kadar selam yolluyorum ona. Bir de sayın ilçe komutanlarımıza da çok teşekkür ederim. İlçe kaymakam beyimize de çok teşekkür ederim. Yani emeği geçen herkesin, burada şehitliğimizin emeği geçen insanlara teşekkür ediyorum. Allah onlarda da sizde de razı olsun.